Kaçak Saray ve Atatürk Orman Çiftliği'nin tekrar kamusallaştırılması mücadelesi devam edecek.
Mimarlar Atanın huzuruna çıktı, talana karşı mücadele sözü verdi. Mimarlar Odası Ankara Şubesi, Atatürk Orman Çiftliği'nin doksanıncı kuruluş yıl dönümünde Anıtkabir'i ziyaret etti. Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan, Anıtkabir ziyaretçi defterine talan politikalarına karşı dimdik ayaktayız yazdı.
Atatürk Orman Çiftliği'nin bağrına saplanan Kaçak Saray, Anka Park, vasiyetiniz, şartlı bağışınız ve hukuk ihlal ederek asrın haksızlığı olarak inşa edildi.
Candan, Cumhuriyet'in mimari, kültürel mirasını savunmaya devam edeceklerini belirtti.
Buradaki varlığımız Cumhuriyet değerlerinin yok edilmesi ve Atatürk Orman Çiftliği talanına karşı yürüttüğümüz mücadelenin kararlılığının ve sürekliliğinin tarihe not düşülmesi içindir.
Mimarlar Odası'nın etkinliğine Vatan Partisi milletvekili adayları da destek verdi. Ankara Milletvekili adayı Profesör Doktor Hamit Zafer Kars, Atatürk Orman Çiftliği'nin gaspına karşı mimarların yanında olduklarını söyledi.
Kaçak Saray, Anka Park gibi yasa dışı uygulamalar gasp edilmiş. Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin bu gasp işlemlerine karşı yürüttüğü mücadeleyi desteklemek, kendileriyle birlikte olduğumuzu bildirmek ve Atatürk Orman Çiftliği'ne onlarla beraber Vatan Partisi olarak sahip çıktığımızı bildirmek üzere kendilerinin yaptığı bu ziyarete eşlik ettik.